Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna, zengin tarihi ve nefes kesici manzarasıyla büyüleyici bir yerdir. Avrupa'nın Kudüs'ü olarak bilinen Saraybosna, kültürlerin, dinlerin ve geleneklerin kaynaştığı bir potadır. İster bir seyahat planlıyor olun ister sadece bu canlı şehri merak ediyor olun, drone görüntüleri size Saraybosna'yı yukarıdan keşfetmenin heyecan verici bir yolunu sunacaktır. Şehrin manzarası gerçekten büyüleyici. Dağlarla çevrili bir vadide yer alan Saraybosna, gezginleri büyüleyecek çarpıcı manzaralar sunuyor. Şehre tepeden bakan ünlü Vratnik Kalesi'nden kalbinden akan Miljacka Nehri'ne kadar Saraybosna'nın doğal güzelliği cazibesine cazibe katmaktadır. Saraybosna'da turizm, zengin kültürel mirası nedeniyle son yıllarda gelişmiştir. Ziyaretçiler, Saraybosna Askeri Tüneli gibi müzeleri ziyaret ederek ya da geleneksel mağazalar ve kafelerin bulunduğu eski şehrin dar sokaklarını keşfederek şehrin tarihine kendilerini kaptırabilirler. Eşsiz bir seyahat deneyimi arayanları Saraybosna hayal kırıklığına uğratmayacaktır. Hareketli sokakları, geleneksel el sanatları ve lezzetli yerel yemekler sunan canlı pazarlarla doludur.